Abo abi biz buraya niye çıktık?
Neyin açılışına çıktı?
<laughs> Of. Hayra başladı.
Çıkmışsak çıkmışız.
Biz çıkmadık mı dedik değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, ee, bir video alayım sizinle. Burada bir mezar yerimiz daha var. Şuraya kare oyma geliyor. Şurada bir mucize vermiş. Şöyle gelmiş. Akıntı vermiş. İçinde oksitlenme var. Görürsünüz zaten. Ve girişte arkadaşlar burası. Daha önce de bir arkadaş gelmiş burayı kırmaya çalışmış. Bak abi şu ortayı gördün mü abi?
Evet.
İyi de çıktık ama maşallah.
Orayı kırmış bir işlem yapmışlar.
Bugün kaç tane mezar bulduk? sekiz tane bulduk değil mi abi?
Oldu.
sekiz oldu.
Belki de fazla oldu.
Aa burada vardır dokuz. Ölçüm yapmayacağız ama burayı. Sesler kesildi abi yukarıda. Çıkalım da. Evet arkadaşlar çekeyim böyle. Bizim videolarımıza kurgu yoktur. Neyse o vardır. Ani yaşamak vardır Allah'ın izniyle.
Bu şartlarda çıkıyoruz. Hemen bakın şu halimize. Şu halimize bakın, bu şartlarda çıkıyoruz. Bu videoda ne kurgu olacak?
Aynen abi. Aynen abi. Bir bak bakayım ne var abi yukarıda. Hafızamda çok yok. Yoruluyorum. Sesim geliyordur.
Bu taşların üstüne olmuş mu?
Kaplan mağara adamları var abi burada.
Aynen. Ve eğlenceler burada.
Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman aman aman.
Oy. Yorulduk abi ya.
Yavaş yavaş.
Ağaç ekiyorduk biz ya.
Burada tünelmiş abi.
Şöyle.
Hep tünel bulduk ya videolarda.
Böyle.
İşte tüneller böyle arkadaşlar.
Ya bu mağara. Adamlar olmuş gerek.
Girdi daha içeri. Şuradan dönüyor mu?
Yok gidiyor abi. Az bir sola dönüyor.
Gidin mi içeriye?
Yok.
Dikkat bu hayvan hayvan olabilir ama ama kipri olabilir. Domuz olabilir. Kipriyle kipri.
Selamun aleyküm. Koşarak geliyormuş.
Bak bak bak.
Abi şey nerede? Evet. İşaretler.
İşaretler karşıda, buraya su dökeceğiz.
Karşıda.
Ha burada mı abi?
Şimdi
Ya Rabbi şükür. De biz üstten, üst, üstten ölçebiliriz abi.
üstten, üstten burada mağara var.
İşaretler nerede?
Bak yukarıda da bir mağara. Görüyor musun işaretlerimizi?
Dur hele hiç dökme.
Şurada haç.
Wow.
Şimdi döksün.
Dök bakayım abi.
Şurada şöyle taşımışlar. on dört tane şey, on üçüncü haç.
Gel gel buraya. Karşına bak abi. Kapağın karşısında duruyor. Buna karşı kapak direkt taşın kapak.
Fosil gibi olmuş abi. Muz, muç yok değil mi yanımızda?
Muç mu?
He.
Ben çekiçle vurdum ama böyle bir ses alamadım.
Buradaki incir ağacı.
Yani sandık gibi bir şey düşünüyorum.
He. Burası varmış abi.
Evet. Sıvanın üzerine yapmışlar.
Hı hı.
Önünde
Hı. Sana tutup bakmayayım ben.
çok farklı. Ana kayadan.
Buraya ben hemen hemen sekiz on sene oldu.
Dur bakayım videoyu.
Uğraştık, ondan sonra bıraktım öyle.
Anladım. Şimdi böyle bir devam etsin de bir.
Tamam.
Yeter dedik ama ya.
Erhan. Şu karşıdaki o demin resmi çektiğin yer. Orası nasıl farklı bak. Sol taraftaki kayadan farklı.
Abi.
Bu kadar yüksek de olmaz herhalde.
Bak bu mağaraya çıkacak yer yapmışlar ha.
Abi bir şey çekiyor da az çekiyor ya.
Yukarı mağara yani.
Evet.
Bura bir kap kapak gibi aynen bak o sağındaki şey kapak gibi.
Bak şu tarafa çekiyor. Boşluğa indir. Mezar. Kemik var. Mezar modunda. Boşluk da hızlı dönüyor abi.
Ora kapak abi ya. Çünkü ana kayadan farklı orası.
Altın diğerlerine göre daha yavaş dönüyor abi.
Efendim abi.
Yukarıda da incir ağacı kapak.
Onun şifresi kaçtı?
Abi üstüne çıkmadan bir şey yapamayız biz.
İyi bir soru. Allah Allah.
Heh, makinelerle üstüne çıkmamız lazım.
Vallahi ben onu aklıma gelmedi.
Mezar sinyali var, boşluk sinyali var. Altın sinyali zayıf var.
İyi çekmedi değil mi?
Alta doğru gidebilir mi? Tabana.
He? kırk beş kırk beş yirmi be.
kırk beş kırk altıya gidelim. kırk beş kırk altı.
Yok bizim yapacağımız iş değil abi. Ver geçelim orayı. Yok.
Doğru mu?
Şuradan şuraya nasıl zıplarım Samet? Oradan mı zıplarım? Buradan şuraya bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Evet, taşların ilginç.
Abi.
Çözmek lazım.
Dikkatini çekti mi?
Yani işaret çözersek
Abi hiç. Çok az malzeme kalmış. O işarete çok malzeme olması lazım.
Taşların ilginçliğine bak. Üst üste konulmuş gibi.
Ve dönem yemiş olabilir abi ya.
Abi Ermeni'nin haritaya göre bura tutuyor.
Heh.
Haritaya da ben bana söyledi. Bir, bir teneke eşkıya malı var dedi.
Öyledir.
Bu işareti.
Olabilir abi, işaret de güzel. Ama dönemde ama az var abi ya.
Burası bal,
Bir tane olsa daha az dönerdi ya. Ama üstüne çıkmam lazım tam.
bal arası olarak geçiyor. Arayı bu işaretle tutuyor.
Samet sen tutmam altında. Bak.
Yavaş dön ya.
O zaman ileride olabilir.
Zamanı
Belki tünel vardır.
Büyükten küçük.
Tünele girip gidiyor olabilir abi.
Evet.
Vardıkça şey yaklaş. En az elli metre ileridedir abi belki.
Onların anlamı mahzen olarak geçiyor.
Heh. Belki tünel vardır. İleride onun da üstüne çıkmam lazım. Oraya çıkma imkanım yok.
Boşlukta daha hızlı. Boşlukta daha hızlı.
Daha hızlı aynen. Neyse buraya su içmeye çıktık.
İşaret güzel yoksa.
İçelim suyumuzu. Şöyle manzaraya karşı.
Sen gördün mü Adem abi işaret? Ne var lan? on bir tane. on üçüncü çarpı bakıyordum da. Yuvarlak. Altı işareti.
İlk yer daha iyiydi sanki abi ha.
Hmm.
Şimdi ben en de şey çarpı olanı bu. Başka çarpı yok.
Aa, bu da güzel işaret.
Var işaretler.
Kaya bir.
Aynen aynen. Şimdi ben bunu şöyle yorumladım. Bak bu büyük ya. Şu mağaranın büyük ağzı. Git boğum boğum dersin ben hemen.
Kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet.
Küçülüyor. En son bu mağara küçülüyor.
Biz buraya niye çıktık?
Kaya bülbülü.
Niçin çıktı?
<laughs> Ne için çıktık?
Sonra da ben çiziyorum.
Makinamıza gösterelim yine bir. Reklamını yapıyoruz. Evet yapacağız tabi.
Nasıl çizmiş neyse.
Daha iyisi.
Ben çekeyim.
Yani fiyatı uygun tutuyoruz arkadaşlar. İstesek yüz bin liraya satarım. Hiç mesele değil.
Geçiyor.
on kişiye satarım, bir kişiye satarım ama herkes faydalansın diye fiyatı on beş bin lira şu an. Üretici olduğumuz için uygun veriyoruz ve dört yüz watt çıkış gücüne sağlık açık. E, dört yüz watt çıkış gücü sağlıyor. Kendine güvenen, cihazına güvenen varsa şu benim ilk gözü kendi cihazına dokundursun lütfen. <laughs> Aynı gücü alsın bakayım alabiliyorsa.
Keskin
Nettir abi.
Kırma yaptın mı?
Nettir Allah'ın izniyle. Yalanımız yoktur.
İnsanlık özelliği bir şey yok.
Yalanımız olsa burada ne işimiz var bu doğada?
Reisler yok.
Değil mi?
Aynen öyle abi.
Bizim için.
Adem abi bir şey söylemek istiyor musun abi? Kapatıyorum.
Abi şurada üçgen gibi gözüme bir şey çarptı. Bak şurası.
Tam burada yapmış.
Erhan şunu bak.
Atlayayım abi.
Şöyle çubukla tarif edeyim. Yine arkadaşlar yorumlara yazsınlar eğer farklı bir şey düşünüyorlarsa.
Abi bu yapıyor.
Bak böyle bir üçgen gibi bir şey yapmışlar.
Bunun üstüne de çıktım
Ve uz- uzun ucu bu tarafa doğru aşağıya doğru gidiyor bak.
Hmm.
Burası bilmiyorum yani yine fikri olan, anlayan, işaretten anlayan arkadaşlar var.
Tabi muhakkak vardır. Güzel abiler var. İzleyin.
Aynen, aynen. Burada da zaten gördün papatya işareti. Yuvarlak içerisine almışlar.
Şurada da bir adalı arısı var. Oraya da
Şurada bir yazı var ha.
Evet yazı var, işaretler devam ediyor evet.
Abi. Bir yazı var burada. Bir mühür gibi sanki ha.
Aynen.
Mühürlü bir yer gibi bak.
Da o da daire içinde abi uzak.
Daire içinde bak. Daire içinde.
Biraz daha su dökeyim mi oraya Erhan?
Mühürlü. Dök abi istersen.
Hele onları bir, bir yorum atın bana ne diyecekler. Bir çözüm oluşturamaz.
Çiviyle yazmış.
Çiviyle yazmışlar mühür. Üstten belli mi geliyor? Yok. Bak şurada daire gördü abi, çift çizgi.
Evet.
Daire içine geliyor. Ha şurası bak. Şöyle geliyor üstten böyle. Çekiçimiz yok değil mi yanımızda? Keşke dedektör olaydı yanımızda. Kuzey pursayı getireydik.
Bir dakika onu da getirek abi.
Samet.
Efendim abi.
Gülüm bir dahakine sana iş düşebilir buraya.
Dedektörle mi?
He.
Tamam.
Çünkü mühürlü bir yer.
Tamam abi.
Şurada mühür var. Bak şeyin yüzüne, şu benim yüzükte Davut yıldızı var. Gözüküyor mu?
Bura bayağı gidiyor ama. İçine taş koymuşlar.
Nere? Bura mı?
Sok kafa içeri sağa doğru.
Yani gelecek gibi hangisi?
Bak içine birkaç tane taş koymuşlar.
He, bak demek yere çıkıyor. Bak dediğimiz yer var ya.
Aynen.
Oraya çıkıyor.
Az önce dedim ya makine ayrıca erkek bu, bu taraftan bir kere daha döndü sağdan.
Samet buradan mı tele nereye gösteriyor abi?
Bu tarafı yanı gösteriyor direkt abi, bir tane daha var o tarafta.
Boşluk.
Ama bir hayvan var burada ha.
Sarı.
Sarıyı veriyor.
Abiler.
He.
Burada ya ayı var ya tilki var.
Oraya ayı girmez.
Kovusu kovusu var. Hayvan kovusu var burada.
Tilki, tilki olabilir.
Ayı girmez.
Hayvan kovusu var burada abi.
Domuz da olur. <laughs> Çok dev oldu ya.
Domuz girmez buraya.
Domuz? Domuz da gelsin onun içine sığmaz ya.
Domuz, domuz giremez buraya.
Bir şey bir filmi var tam abi.
Heh.
Şaban'ın şey filmi gibi olduk ha. Sal salak o gelir diyor ya abi, geçen de vuruyorlar bir tane. <laughs>
Geliyor.
Geliyor. Ama çok pis hayvan kovusu var abi.
Bakalım şimdi. Varsa bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya adam abi gidiyor vallahi oraya sığarsın.
Erhan bura doldurulmuş ya.
Orada
Geri mi?
Ama gidiyor Erhan.
benim elimden gel.
Hmm. Baksana doldurulmuş ama gidiyor bura.
En azından videoyu izleyerek belki bir şey görürüz abi.
Aynen. Bir işaret falan. Bu taraf gidiyor Erhan.
Baksana bayağı bir geldik abi.
Doldurulmuş burası. Bak şunu çekebilir misin? Bilmiyorum.
Hayvan kokusu var ya.
Aynen. Bu tarafa da gidiyor bak. Sağa.
Abi buradan tünel komple boşaltılması lazım da çok uzun iş o da.
Aynen.
İçeride şey bile yak bak. Kararmayı gördü abi.
Evet.
Bu kararma nedendir?
Nedendir abim?
Şu kararmalar neden olabilir?
Makineye baksana abi.
Bismillah.
Dur abi ben geri
İşte bak ne güzel her yerde çalışır bu makine abi.
Aynen.
Ama alt üstü bilemeyiz şu an ama. Bu tarafa sağ tarafa abi.
Oraya bir bo- boşluk gidiyor.
Bu tarafa sağ tarafı da.
Hayır şuradan gidiyor ya bak şu aradan. Orada bir şeyler olabilir şu ara.
Bir hayvan şey yemiş bak burada. Fıstık yemiş.
Sincap mincaptır. Oraya doğru gidiyor bak herhalde makinenin gösterdiği tarafa.
He.
Ama bura dışarı çıkıyor.
Bu ses bir dakika ses oluyor abi.
Bizimkiler yapıyor ya.
Bizimkilerden mi?
Gurur yapıyorlar.
Hmm. Yok korktuğumuzdan dolayı değil de şeyden dolayı abi.
Kar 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 kar.
Sarıdan mı verdi o taraf Erhan?
Hı hı.
Eyüp Usta burayı komple boşaltmış ya.
Daha gidiyor ileri doğru ha. İleri gidiyor.
Gidiyor gidiyor abi. Burayı körlemişler yani taşlarla baksana.
Hava da geliyor. Bir sigara yakabilir miyiz?
Yak yak.
Yak al.
Nerede?
Bende var al.
Nereye gidecek duman? Ateş var mıydı?
Var var. Var Erhan.
Patlamıyor ha. İki kaplı birleşince bom.
Yok ya. O, oksijen var. Oksijen var oksijen.
Bunlar dışarı gelebilin abi.
Oksijen var burada.
Kibre gelmiş ya, burada hep kibre var.
Nereye çekiyor bak abi.
Senin ya.
Nereye çekiyor?
Ama onun epey çok soran var.
Biraz oraya biraz buraya gidiyor ama.
Hı hı. Ama oradan bir hava geliyor bak. Bu tarafa doğru üflüyor bak.
İşte bunu ben de hissettim. Bu tarafa doğru daha çok. Yok buraya veriyor bak geri abi.
Evet buraya veriyor.
Buraya veriyor.
Oradan bir hava akımı var geliyor bu tarafa.
Bak buraya veriyor.
Bir yerden bir hava geliyor, oksijen geliyor bir yerden.
Hmm, bak bak sigara direkt buraya veriyor bak şimdi.
Ya.
Üfleyeyim. Gitti. Dur bakayım. Bak geri buraya geliyor gördü abi.
Evet evet bir taraftan bir hava alıyor.
Geri, geri buraya geliyor.
Hı hı.
Duman.
Abi alsana beni.
Böcek bile var içinde. Sinek sinek sivrisinek. Sigara içen varsa ikram edebiliriz arkadaşlar içeride.
Evet.
İçeridekilere dedim ben. Bizimkilere demedim.
Evet evet.
<laughs>
Evet anladım ben anladım.
Abi şu yanmalar boş değil. Burada bir şeyler her yerde is olmuş. Baksana abi.
Evet.
Bunu bir öğrenek abi ya. Bunu öğreniriz ya. Şurada işaret mi var? Abi. Bak elle işlenmiş burası. Şurası yok.
Yukarıya da bak, yukarıda gidiyor. Orada bir oyma yapmışlar.
Yanımızda şey olacaktı ya. Dedektör olacaktı işte abi ya.
Dedektör olacaktı veya pointer gibi bir şey bu saklama yerlerine.
He. Yok pointer iş görmez de.
Şu bu saklama yerlerinde belki ceplerde biliyor musun?
He. Evet.
beş on santimde pointer iş görürdü.
Çıkak mı abi?
Çıkalım abi he.
Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıda hayat var ya. Dışarıda hayat var.
Yürüyün yine aşağı doğru.
Yine.